FieldTechno'dan hepinize selamlar. Ben Arınç. Bugün sizlerle beraber bu yanımda görmüş olduğunuz RedmiBook on beş E modeliyle sizlerin karşısındayım. Daha önce sadece Çin ve Bangladeş gibi ülkelerde satışa sunulan, ancak bugün itibariyle de Xiaomi Mi Store'lardan da bu görmüş olduğunuz laptopu arkadaşlar temin edebiliyorsunuz. Dilerseniz hızlı bir şekilde kutu açılımı ile devam edelim. Evet arkadaşlar, standart RedmiBook yazısıyla bizlerin karşısına geldiğini söyleyebilirim. Ee, valla ben çok merak ediyorum açıkçası, hem tasarım olarak ince bir tasarıma sahip. Özellikle e, gri veya onyx grey rengi diyebilirim. Siyah diyorlar ama onyx grey rengi olarak da adlandırabileceğimiz bir renkte tabletimiz, bilgisayarımız. Şöyle çıkarayım. O kadar çok e, tablet görmüşüz ki arkadaşlar. Yanlışlıkla az önce tablet dedim. Burada bir şarj aleti. Bunun dışında koruma aparatları çıkıyor. Şöyle bu görmüş olduğunuz Turkish klavye Any language. Bak ortadaki bir tane harf yok. W A S D içine mi düştü acaba? Allah Allah. İçi, ha, buradaymış. Şöyle arkadaşlar, Turkish Q, Turkish Q Keyboard Layout Any Color Any Language diyor. Ha, buradaymış, arka kısmına gitmiş. Şöyle bir ekstra aparatla geliyor arkadaşlar. Çünkü Türkçe klavye olarak adlandırdığımız klavyeden biraz daha farklı bir klavye sistemi var. Aslında Q klavye, ancak mesela i'nin yerinde farklı bir tuş var. Ne bileyim işte e, yan tarafında şey vardı, Ü harfi, e, yumuşak G harflerinde birkaç farklılıklar var. Şöyle cihazımızı önümüze doğru çevirelim. Aynı zamanda arkadaşlar e, kutudan bir unboxing videosu da çekmiştik. O yüzden bu kısımları çok hızlı hızlı geçeceğim. Direkt artık ürünü açıp görmek istiyoruz biz de. Şöyle sizlere arka kısmında açmak istiyorum. Evet. Bir adet yine burada Çince arkadaşlar şarj aleti vesaire bulunmakta. Burada tek büyük e, düşüncemiz şu. Bu ürün Türkiye'de satışa başlamasına rağmen içinde Türkçe bir klavye çıkmıyor. Bunun sebebi dediğim gibi distribütörlük olmasına rağmen Türkiye için üretilmiş bir cihaz değildi. Bundan sonraki süreçte gelecek ürünlerde e, Türkçe kullanım kılavuzları da olacak. Redmi'nin gerçekten standart bir girişi var. E, Windows'a benzer bir giriş yapılmış. Burada da tuşlu donanımlar, tuşların, girişlerin bulunduğu kısımlar bulunmakta. Burada sağ kısımda arkadaşlar bir adet U S B iki sıfır giriş bulunmakta. Öbür tarafta ise kasamızın diğer tarafında ise üç nokta iki iki adet çıkış bulunmakta. Bununla beraber bir adet H D M I çıkışı, tabii ki güç girişimiz ve burada da Ethernet'te S D kart okuyucu girişlerimiz bulunmakta. En son olarak da tabii ki jack girişimiz üç nokta beş, üç buçuk milimetrelik adlandırabileceğimiz bir ses girişi bulunmakta. Jack girişi bulunmakta. Bunu hoparlör veya mikrofon olarak kullanmak için. Şöyle bilgisayarımızı ve klavye tuşlarını bir kenara alalım. Bunlar yapıştırma ama onu çok merak ediyorum ya. Neyse. Şöyle kutudan çıkaralım.
İlk olarak kablomuz geliyor arkadaşlar tabii ki ve adaptörle beraber bir kablo daha bulunmakta. Şöyle kutusundan çıkaralım sizlerle beraber. Cihazımızı gerekirse şarja takalım. Burada iki metrelik bir adaptör sonrası, iki metrelik de adaptör öncesi şarj girişi bulunmakta. Burada Light'ındır diye tahmin ediyorum ama evet, Light On teknolojinin, e, üretmiş olduğu bir A C adaptör bulunmakta. Bu A C adaptörde altmış beş wattlık bir şarj desteği sağladığını söyleyebilirim. Bu şarj desteğiyle otuz dakikada yüzde elli seviyelerinde şarj olabiliyor. Bu da laptoplara göre başarılı olduğunu söyleyebilirim. Xiaomi gene pil konusunda yapmış yapacağını diyebilirim. Bunların dışında, e, kutunun ön kısmında da görüyor olacaksınız. Intel Core i yedi on bir bin üç yüz doksan H olarak adlandırabileceğimiz bir işlemci ile geliyor. Bu işlemci bir nesil, e, hatta iki nesil geriden geliyor diyebilirim. İki nesil gerinin işlemcisi. Ancak zaten on beş E modeli, on beş Pro ve on beş Redmi Book on beş modellerinden biraz daha alt segmentler için üretilmiş bilgisayarlar. on beş Pro ve, e, düz on beş modellerinin fiyatları ise bunlardan yaklaşık üç yüz dolar. Normal versiyonu, E Pro versiyonu da bildiğim kadarıyla dört yüz elli dolar bir yüksek fiyatlara satılmakta. Zaten hani bu görmüş olduğunuz cihazı Türkiye'ye gelişi, Türkiye'deki kurlardan dolayı fiyatları yükseliyor. on beş, on beş Pro versiyonları Türkiye'ye geldiğinde bunun yaklaşık bir buçuk iki katına, e, fiyat olarak yükselebiliyor. O yüzden Türkiye'deki serisinin büyük ihtimalle on beşe olduğunu düşünüyorum. Ama on bir bin üç yüz doksan H serisi de, e, gerçekten başarılı bir işlemci diyebilirim. Kendi neslinin en iyi işlemcilerinden biri de diyebilirim. Dediğim gibi iki nesil geriden de kalsa şu an hani on üç bin diyelim üç yüz doksan veya on üç bin beş yüzlük bir işlemci aldığınızda bu bilgisayar otomatikman tık kırk bin liraya çıktığını da göreceksiniz az çok. E, işlemci kırk bin liraya çıktığında, yani o işlemciyi aldığınızda bilgisayar kırk bin liraya çıktığında daha yüksek klasman bir cihaz oluyor ama yirmi beş bin T L fiyat bandı aralığında yirmi beş yirmi yedi arasında bulunacaktır diye tahmin ediyorum. Gerçekten hani verip alınabilir mi diye düşünürseniz ben fiyat performans açısından on üzerinden dokuzluk bir, e, sistem olduğunu söyleyebilirim. on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt arkadaşlar dahili S S D olarak adlandırabileceğimiz bir hafıza var. S S D olması da gerçekten hani okuma yazma olarak ve, e, işlem kısıtlama yapacağınız işlemler olarak da başarılıydı. Tek bir, e, soru işareti vardı arkadaşlar insanların hakkında. Ekran kartı neden Intel e, Iris grafik olarak, Iris grafik olarak adlandırabileceğimiz bir X E serisi bir grafik vardı. Bu bilgisayarımız zaten oyun oynama amaçlı yüksek performans alabileceğiniz bir cihaz değil. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Yani gideyim de işte full, e, en yüksek ayarda P U B G oynayayım, C S oynayayım ayarında değil. Biliyorsunuz laptopların zaten asıl amacı o değil. En azından Monster dışındaki firmalar için konuşabilirim. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Burada önemli detayımız şu arkadaşlar. Baktığımızda, e, bir fiyat performans ürünü olarak X E ile de örneğin bir oyun oynayacağız. Örneğin LoL.
Yüksek değil ama orta orta alt seviye olarak adlandırabileceğimiz ayarlarda gerçekten oyun oynayabiliyorsunuz. Yani Intel grafik ama o kadar da kötü bir grafik değil ki X E serisi Intel'in kendi bünyesinde giriş ve orta segmentler için ürettiği başarılı performans ekran kartlarından biri olduğunu da söyleyebilirim ki verilere baktığımızda da gerçekten başarılı bir veriler bizleri karşılıyor diyebilirim. Bunların dışında S S D olması da tabii ki etkileyici. on altı beş yüz on iki ve aynı zamanda bildiğim kadarıyla Çin'de bir versiyon daha var. on altı bir terabaytlık versiyon da var. Ben hatta sizler için bunu kontrol etmek istiyorum şu an. Bu modelimiz beş yüz on iki gigabaytlık bir model, e, olduğunu söyleyebilirim. Onda da sanki bir yüz dolar mı kırk beş dolar mı ne fiyat farkı olabilir. Bunun dışında Full H D bir ekran, on beş nokta altı inçlik bir ekran bizleri karşılıyor. Bu on beş nokta altı inçlik bir ekran da hani küçümsenmeyecek bir ekran. Zaten on dört üzerinde artık, e, mini book'lardan, eski mini book'lardan veya notebook, netbook diye geçiyordu ama onlardan daha büyük olduğunu söyleyebilirim ki benim şu an kullandığım farklı bir notebook'um da var. O da o on beş nokta altı Lenovo firmasının IdeaPad serilerinden biriydi. Bu da gerçekten hani, e, bir fiyat sanki iki bin on sekiz yılında altı bin lira gibi bir rakam almıştım. Yani düşünün. Şu anda da belki yine yüksek fiyatlardadır ama o zaman da i yedi işlemcinin altı bin yedi yüz H Q olarak adlandırdığımız bir işlemcisi mevcuttu. Tabii, e, bunların yanı sıra gelelim bunun rakiplerine. Burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi, e, ben rakip analizi yapacağım. Sonra da bana diyeceksiniz ki işte sürekli Xiaomi ürünleri sana gönderdiği için Xiaomi övüyorsun vesaire. E, birincisi şunu söylemek istiyorum. Burası, e, bir şirket veya işte bir, e, fonlanan bir grup değil arkadaşlar. Bireysel olarak benim kendi düşüncelerimi paylaştım. Arkadaşlarım bana eşlik ettiği veya bu işe bilgisi olan kişilerin verdiği bilgilerle biz bunu yapıyoruz. Ben şimdi bir rakip analizi yaptığımızda Huawei'nin bir, e, ürününle karşılaştırabiliriz. Tabii ki MacBook'larla karşılaştırmayacağım ama bu dediğim gibi sadece Xiaomi ürün gönderdiği için değil, Xiaomi'nin de ürünlerini incelediğimde yani, e, bilenler bilir, daha önce beğenmediğim veya fiyatlarının doğru olmadığı şeyleri söylediğim de oldu ki bundan iki ya da üç video önce Xiaomi'nin çıkarmış olduğu S bir Pro modelinde mesela beğenmediğim yanları veya işte altı yüz nit parlaklıkta kalmış, neden parlaklığı yükseltmiyor gibi detaylardan da bahsetmiştim. Artık şu, e, kısmı geçmek istiyorum. Dediğim gibi şimdi ben bu videoyu paylaştığımda büyük ihtimalle işte Huawei'yi neden kötülüyorsun gibi yorumlar alacağım. O yüzden böyle bir kısım eklemek istedim. Şimdi karşılaştıracağımız Huawei'nin modeli bence MateBook D on beş olarak adlandırabileceğimiz model. Orada da, e, birincisi i yedi bir işlemci bizlerin karşısına çıkıyor. on bir altmış beş G yedi diyebiliyorum. O da on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt S S D ile karşımıza geliyor. Bu modelde de o modelde de ikisinde de Windows on bir, e, sürümüyle beraber geliyor ve bunlar, e, dediğim gibi Microsoft'un kendi orijinal yazılımları. Kutu üzerinde zaten detaylar var. Eş zamanlı olarak süreli bir şekilde bizlerin karşısına gelmiyor. O ve bu bilgisayarda da on beş nokta altı bir, e, taşınabilir bilgisayar veya işte on beş nokta altı inçlik bir ekran bulunmakta. Yani ekranları da kafa kafaya koyabiliriz. Fiyat performans açısından karşılaştırdığımızda işte onun şu an yirmi yedi bin dokuz yüz T L olduğunu hatırlıyorum Mate on, e, Huawei Mate D on beş modelinin. Bu model ise dediğim gibi ondan iki bin T L veya bin T L altında olduğunu söyleyebilirim. Yani yirmi sekize yirmi altı, yirmi yediye yirmi beş gibi fiyat bandı aralığında satılacağını söylediler arkadaşlar. Bu da, e, dediğim gibi tam bir rakibe karşı bir, e, yönlendirme olabilir. Tabii ki diyenler de var. Mesela M bir çip bir Apple'la karşılaştırdığınızda nasıl bir verim alacaksınız? Zaten Apple'ın kendi ekran kartı da veya işte olmayan ekran kartından bahsediyoruz. Oyun oynamaya elverişli değil bu cihazda olduğu gibi. Ama örneğin film izlemek, ne bileyim işlerinizi yapmak, Excel paylaşımlar, ekran, e, çözünürlüğü, detaylar, bütün hepsini düşündüğümüzde bu hani M bir çipten ziyade MacBook Air'larla da, e, mukayese edilebilecek bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Hem taşınabilirlik açısından hem pil şarjı ömrü açısından da, e, normal laptoplardan daha uzun süre gittiğini söyleyebilirim. Ayrıca altmış beş wattlık şarj desteği olması bir nevi hani tabletlerin hızlı, telefonların şarj aleti gibi düşünün. Bir saatte yüzde yüz bu cihazı şarj edebiliyor bu laptopu. Oldukça dediğim gibi başarılı olan bu cihazda bir de, e, pil desteği altmış beş wattın yanı sıra sekiz saat olarak, e, bizlere fabrika verisi, e, olarak adlandırılmış. Ben şu an şunu merak ettim. Tam video çekme esnasında ve küçük takıldığım bir şey var. Hiçbir yerde ağırlık verisi yok diye bakıyorum. Şimdi sizle beraber tekrardan da kontrol edeceğim. Hani grafik ayarları tamam, ekran özellikleri tamam ama ağırlık, donanım, birkaç eksik özellik mevcut. Bu hoş olmamış. Tam net ağırlığı mevcut değil. bir nokta sekiz olarak gözükmekte. bir kilo sekiz yüz gram ağırlığında. on sekiz milimetre kalınlık belirtilmiş. Zaten hani, e, Star Grey olarak geçiyor. Onyx Grey, Star Grey olarak adlandırabileceğimiz bir grilikte. Bence siyah da olarak adlandırsam çok şaşırmam. Çünkü tuşlarla arada çok fark yok diyebilirim. Siz de görüyor olacaksınız. Ön tarafta da arkadaşlar bir kamera mevcut. Bu kameramızda ayarlara girdiğimizde sıfır nokta dokuz megapiksellik bir kamera, sıfır nokta üç megapiksellik bir kamera. Ya bu, e, kameranın özelliklerine göre değişiklik gösteriyor. Şu an bayağı karaya döndük ama yüz on altıya dokuz, sıfır nokta dokuz megapiksellik. yedi yüz yirmiye otuz F P S çekiyor. elli hertz'de bir titreme azaltması mevcut. Onu altmış hertz'de yapabiliyormuşuz ama tabii ışıklardan dolayı bizim, e, bulunduğumuz ortamda problem çıkarabiliyor. Kamera konusunda da fena değil yani, bir laptopa göre olabilecek en iyi kamerayı koymuşlar. Yani ekstra söyleyebileceğimiz çok fazla şey yok. Windows on bir Home'la bizlerin karşısına geliyor. Bunu zaten belirtilmiş. RedmiBook on beş E modeli on birinci nesil on bir bin üç yüz doksan H işlemciyle bizlerin karşısına çıkıyor. Bu şu demek, i yedi işlemci gerçekten altı yıl beş yıl uzun vadeli olarak kullanabileceğiniz bir işlemci diyebilirim. Bunun beraberinde Intel, e, Intel Iris grafik olarak adlandırabileceğimiz X E modeli bu arada. Ekran, e, kendinden ekran kartıyla da bizlere bir performans sunuyor arkadaşlar. Yüksek bir oyun veya görüntü performansı sunmasa da Full H D bir film izleme, video izleme gibi performanslar sunmasıyla öne çıktığını söyleyebilirim. Gelelim fiyat performans açısından düşüncelerime. Ee, Redmi'nin üretmiş olduğu benim canlı olarak gördüğüm üçüncü bilgisayar. Ee, tabii ki o yılların fiyat performansı, e, daha farklıydı. Ben iki bin on dokuzda bir adet gördüm, bir de iki bin yirmi birde bir tane redmibook görmüştüm. Ben şu an param olsa yirmi beş bin liraya, e, diyelim bir limitim var. yirmi beş bin lira, yirmi iki yirmi beş bin lira altında veya yirmi altı bin liraya alabileceğim ürünleri düşünüyorum. Farklı markaların, H P'nin vesaire mevcut ama, e, zaten rakip analizi de az önce, e, farklı markalarla, özellikle Apple ve Huawei ile de hani karşılaştırmıştık. Huawei'den fiyat performans açısından performansları hemen hemen aynı olmasına rağmen bir tık önde olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki Apple'ın yeni nesil M üç çipleriyle hem fiyatı mukayese edilemiyor çünkü yaklaşık seksen bin liralık bir fiyat performans ürünü, e, Apple. Ancak burada yirmi beş bin lira, yirmi altı bin liralık bir fiyat performans ürünü var. Apple'ın o segmentinde bir cihazla karşılaştırdığımızda ise aynı özelliklerin olmasının yanı sıra burada bir adet öne çıkan, e, ekran parlaklığı, görüntü kalitesi ve ekran kartının olması diyebilirim Apple'a nazaran. Apple'da da tabii ki ekstra donanım ne var derseniz pil ömrü ortaya çıkıyor. Burada sekiz saatlik bir pil ömrü olmasının yanında Apple'ın da tabii ki çok uzun bir, e, pil ömrü sağlaması. Ancak o da genellikle Pro modellerinde o kadar uzun sağlıyor diyebilirim. Söyleyebileceğim şeyler bu kadar. E, çok fazla detay, ekstra, e, dediğim gibi anlatmaya çalıştım. İşlemciden bahsetmeye çalıştım. Farklı firmalarla, farklı markalarla kıyaslamaya çalıştım. Türkiye'ye ilk defa gelen bir ürün olduğu için size bütün detayları sunmaya çalıştım açıkçası ama oynadıkça, cihazı kullandıkça, farklı modları denedikçe daha yeni verimlilikler alabileceğimizi düşünüyorum. Yine bakalım ilerleyen zamanlarda bir bilgisayarla ilgili daha detaylı verileri sizlere paylaşmaya çalışacağım. Ben, e, cihazı beğendiğimi söyleyebilirim. E, bundan sonra da Redmi Book'ların devamı gelir diye umuyorum. Özellikle on beş on altı serisi de artık yakın zamanda geleceğini duyurdu. Yani Türkiye'ye değil de satış olarak duyuruldu. Pro versiyonları da bakarsanız gelir. Hem üst seviyede cihazlar hem de giriş orta seviyelerinde bulunan bütün cihazların umarım artık Türkiye'de Çinliler sayesinde biraz daha uygun fiyatlara alınabilir hale gelir diyebilirim. Dilerseniz bu cümlelerimle beraber videomuzun son kısmıyla devam edelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber bu küçük arkadaşı, yeni arkadaşımızı, ülkemize yeni gelen RedmiBook on beş E modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlere iletmeyi unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.